Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şunu yıkmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere Goku anime karakteri. Ama öbürleri gibi kolay olmayacak bu. Mr. Beast, Hulk falan hepsi çok kolaydı. Ama bu öyle değil. Bir tankla uçayım, öyle göstereyim sıkmadan. Bakın. Tek bir kere diyeceğim. Ya eli biraz kolay parçalanıyor. Gövdesi bayağı zor yani. Şununla göstereyim mesela. Basit bir araçla gidelim. Gördüğünüz üzere forkliftle çarpmama rağmen küçücük bir delik açıyor. Vallahi çok güçlü bir şey. Bayağı güçlü arkadaşlar. Nasıl yapacağım bilmiyorum vallahi. Yine klasik öbür videolarda alışkın olduğunuz gibi ilk önce araba, sonra arabanın önüne gelip ondan sonra gördüğünüz üzere şurada hiçbir şey yapmadı, Allah rızası için şuna bak. Ne, hiçbir şey yapmamış. Monster'la o kadar büyük monster'ı çarpmama rağmen. Arabanın önüne gelip ondan sonra kendi silahlarımla ayaklarından nişan alacağım bu sefer. Ayaklarından daha kolay düşüyor çünkü gövdesinden nişan almak. Ayağı patlat. Patlatamadım ha. Oh be, ayağı bayağı gitti gördüğünüz üzere. Şu kısım bayağı gitti. Başka patlayıcıdan şu var. Da bunu da hızlı bir şekilde devriliyor bakın. Devirmeyeceğim, hemen sol tarafa doğru yatıyor. Ben bunu nasıl o tarafa doğru götürüp geri geri alacaksam. Ve şu arkasından nitrojen olan var. Şu teleportun önündeki. Şu yani. Benim tırım gitmesin. Tır giderse çarpar. Ben sağ yapayım. Arkasında patlayıcı var. Buna ipe basarsam direkt patlıyor. 4'ten geriye doğru sayarak. 4 4 4 diyor. Ondan sonra patlıyor. Şu arkasındaki kepçeyi çarpmayalım. Ayağına gidecek. Şimdi yanlış gittim ya. Bas bas bas. Patla. Sadece hiçbir şey yapamadık. Bakayım bir ne yaptığımıza. Sadece şu kırmızı şeyler parçalamışık. Ve sıra geldi bunda. Bunu lazerini açacağım. Kaç metre gidiyoruz? Bakın bozuldu gördüğünüz gibi. Evet, patlattı. Gördüm, ben bundan korkuyordum arkadaşlar. Vallahi aynı dediğim oldu. Bakın can azalttı telefon. Ben bunu teleport demişim. Kendi kendisine ben bunu bir göndereyim. Hay hay. Şöyle bir tutalım.
Zarar verelim çünkü çok güçlü olduğundan. Tamam, şimdi gidebilirsin. Hadi seni bir alalım. Şimdi hangi arabayla gitsek? Hiç kullanmadığımız bir arabayla, şu traktörle gidelim. Traktör bayağı hızlı. Öyle küçük olduğuna bakmayın. Evet, arabalarla anlaşmayı para ölmeden gidebiliriz inşallah. Çarpa çarpa gidiyoruz hep. Şu ayağından içeri. Oha, nasıl yatmıyor lan? Arkadaşlar bu arabalarla yıkılacak gibi değil. Ben en iyisi arabanın önüne bir tane C4 koyayım, ayaklarını yıkmaya çalışayım. Bugün de konsept böyle olsun arkadaşlar. Çünkü yok, yıkılmayacak arkadaşlar, çok güçlü. Of, hayır ya, yanlış. Oğlum yapsana. Sonra biraz daha işimiz kolaylaştı. Oha, C4 yanımıza düşmüş. Yanlış yerde patlattık ya. Çok kötü yerde patlattık. Neyse, bir sürü arabamız var gördüğünüz üzere. Kepçenin önüne bir dizeceğim. Şunu kolunu bir indirelim. 1, 2, bir de şuraya 3. Kalır kalır kalır. Bayağı iyi zarar verdik gördüğünüz üzere. Ayağının yarısını açmaya başardık. Şunu deneyelim bu sefer. Şunun önüne biraz kaldırabiliyoruz bunu. Şöyle bu tarafa doğru bakak. 1, 2, 3, 5, 6. Oha, bunlar niye kalkıyor? Hayır, düşmeyin düşmeyin lütfen düşmeyin. Okey, şuradan dönüp geleyim. Hayır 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 hayır, düşmeyin. Oha, içine kaldı. Vallahi düşerseniz çok kötü olur. Bir daha yapma. Yapıyorum aslında. Şu an neyse. Göndereceğim. Şu şekilde iyi bence. Baya baya gitti arkadaşlar. Çünkü normal araçlarla gidecek gibi değil. Çok güçlü bir şey. O yüzden ben de konsept böyle olsun dedim. Şu bir tane daha kepçe var. El öptüren dedelere benziyor aynı. Kepçenin tipine. Neyse. Biraz gönder gönder gönder.
Of, şurada kaldı sadece arkadaşlar. İnşallah o da hangi araçla? Tabii ki şuradaki tırla olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oha, inşallah çökmez var ya. Çok yaptık. Ve Goku tek ayak arkadaşlar. Şu an şimdi buna yönleneceğiz. Bekleyin arkadaşlar, kaç dakika olduğuna bakayım. Evet, 6 dakika olmuş. Şimdi şuradaki tır hangisi? Arkasında ne varmış? İkisi de aynı gerçi. Neyse. 1, 2, 3 yakışıyor da. 5, 6, 7. Bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de şurada var içinde. 7, 8. Gitmedi bir şey. Fazla'nın yaptığı şeyi görüyorsunuz. Neyse şuradaki Fazla'nın. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Daha kanal yeni. Öbürleri gibi çok yani şöyle 10-15 bin like istemiyorum. 10-15 bin like istemiyorum. Daha kanalımı yeni açtım. Yani like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Şuraya TNT düşmüştü. 1, 2, 3, 4. Goku'yu biraz daha yıkmaya başardık. Zedelendi. Şimdi arkadaşlar şu reklam arabasının neyse. Önü geniş olan bir araba tekrardan şu tırı alayım. Bu sefer iki şeyle. Ya bunların ismi neydi? İkili şey. Valla ismi neydi unuttum arkadaşlar ya. Dorse ha dorse. İkili dorseyle yapıyoruz. Ya ikili dorse de pek işime yaramaz. Aa, Goku'nun yerine düştük. Goku'ya ne oldu? Bakalım. Bayağı zedelenmiş arkadaşlar. Şu ayağına bir gitsek yeterli. Vallahi çok az bir şey. Şu tır. Şunu aslında bekle. Şu helikopter mi lan? Bunu sürebiliyoruz mu? Süremiyormuşuz. Şunu bekle. Tamam. 1, 2, 3, 4. Yakışmıyor. Yanlışlıkla gördüm.
Bayağı ağır arabaymış. Elden kurmalı. Öyle deniyor arkadaşlar. Oha, bu gidene kadar artık yaşlanırım ben. Ya patlat ya. Gideceğim yok zaten. Yanlış arabayı seçmişiz. İyi bir araba seçmedik ki. Aha, şunu seçelim. İçine binme. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Şurayı yapışmıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Goku yıkılıyor mu? Ve Goku'yu yıkmaya başladık arkadaşlar. Goku Allah rahmet eylesin artık. Goku öldü yani. Goku düşüyor. Düşsene oğlum. Ha. Şu şekline bir adam sağ kalmaya başarıyor. Evet, Goku yıkılıyor arkadaşlar. Saçı da dökülür birazdan. Dökülmedi. Oha, arkası kalktı. Biraz yanına gideyim. C4 olmasaydı vallahi hayatta yapamazdık. Oha. C4'te C4 döşeyeceğim bunun karnına. C4 döşemeyim, araçlarla yıkmaya çalışacağım. C4 döşeyerek. Bunun arkasında bir şey var. Hiçbir şey yokmuş. Gövdesi gitti onun. Oha, saçı dökülüyor. Kanser olmuş Goku. Şu içine girelim, nasıl bir şeymiş içi. Oha. Girsen oğlum içine. Boşluk bulalım da girelim. Oğlum dışarı çıkıyor buradan da. İçine bakacağım sadece. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şuraya gidelim biz için yani bacakları şunlar. Oha, bayağı büyük arkadaşlar. Çektiklerim arasında Demogorgon'la eşit gibi. Herhalde bu biraz daha büyük olabilir. Ama Demogorgon da büyüktü. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane C4'ü döşedik arkadaşlar. Oğlum gidemiyor ki. Sırf yanına yaklaştıracağım sadece yani. Fırlatmayacağım. Şu git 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 git.
Oha, ben uzaktayım, ben nasıl söylüyorum? Arkadaşlar C4'ün gücü %100, Explosion 4, C4'ün %100 gücü var arkadaşlar. P ve L butonlarından düşürebiliyoruz ama %100 güçlü olması daha zarar verdiği için ben onu kullanıyorum. Hadi arkasındaki helikopterle gidelim. Haber helikopteri büyük ihtimal. Ne oldu? Neyse. Tek TNT ile gidelim. TNT demişim ya. Şöyle. Neyse sık göndereceğim şöyle. Git git git. Öndeki araç olmasaydı arkadaşlar vallahi. Öndeki araç olmasaydı. Arkadaşlar şimdi restart diyorum. Yıkıldı sayıyorum. Çünkü düştüğü için ayaklardan. Şimdi silahlarımı kullanacağım. Meteor, Katana, Iron Man falan. Bu çeşitli çeşitli şeylerim var. Arkadaşlar telefon mesaj gelmişti de onu cevapladım. Şimdi bunun işi daha da kolaylaştı. Sonra saçını keselim mi? Yetişmiyor. Oha. İlk önce bir tane 105 mm atacağım. Geldi gördüğünüz üzere. Hop, en büyüğü. 2, 3, 4, 5, 6 tane göndereyim yeterli. Küçük bir noktaya bir daha göndereyim. Buraya gelmedi, basamadım herhalde. Evet geldi. Şu kollarla bir düşüreyim yeterli. Düşsen artık. Eline 3 dakikanı gönderiyorum. Ve el düştü. Şimdi arkadaşlar katana ile kafasını kesmeyi deneyeceğim. Katana da bayağı güçlü arkadaşlar. Katana yapamazsa hiçbir şey yapamaz. Ama en güçlü silah yok edici silah. Onu da göstereceğim. Şu kafası biraz yaklaşalım. Tam kafasını kestim. Şu kafası gitti. Oha. Oğlum düşsen artık ya.
Hadi artık. Düşeceksin. Düş artık. Seni ne tutuyor Allah aşkına söylesene. Damarlar mı tutuyor? Buraya aha geldi. Ve kafasını düşürmeye başardık. Kafa gidebilir misin? Kafayı bir alalım şöyle. Kafa bir git. Allah rızası için. Kafa bir git ya. Git git. Allah'ına hadi görüşürüz. Kafasız bir Goku. Şimdi arkadaşlar bir iki tane üç tane meteor atacağım. Bir meteor storm atayım tam karnın bölgesine. Nereden geliyor? Oha, şu taraftan gelmiş. Meteor ne yapmış? Bu meteor storm arkadaşlar sadece bir kere geliyor, patlıyor. Meteor strike da aşağı gele gele aşağı düşüyor, şöyle pat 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 diye düşüyor. Gördüğünüz gibi geldi. Bakın. Bakın patlaya patlaya düşüyor. Oha, bayağı gönderdik. Kaç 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 kaç. Oha, ne oldu lan? Neden gelmedi? Peki meteorlar herhalde çok aynı anda yapınca gelmiyor. Peki Meteor Storm 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oha, geldi. Bunu da silahları bitirdiğimiz zaman videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Iron Man'i yok etmeye deneyeceğim. Bir tane adam konuşacak. Ondan sonra evet, konuştu.
Unibeam ready, sir.
Geldi. Gel.
Unibeam is go.
Evet. Gövdesini bitirdik. Sadece bel kısmı kaldı. Belden aşağısı. Onlar da hangi silahla? Öbür silahla hiç denemiyor. Ne alaka? Ne oluyor oğlum? Attığım meteorlar daha yeni geliyor. Vallahi attığım meteorlar daha yeni geliyor. Allah Allah. Vallahi attığım meteorlar daha yeni geliyor. Anlamadım. Vallahi ben basmadım Allah. Oha vallahi bak. Yeni meteor bak. Iron Man alacağım. Bir daha gelecek herhalde. Bak Iron Man'de ellerimi çektim. Vallahi şunu doğru bakarak çekeyim. Yemin ederim ellerim çekili. Bu sefer gelmedi. Hayret. Şimdi Kara bucu atıyor arkadaşlar, bakın sol altta. Current yanında metal küp, sağ tıkla bot tır gördüğünüz üzere. Şuradaki tırdan atıyor. Şuradaki tırdan atıyor. Tıra çarptı. Neyse. Hayır, başka ne kullanabiliriz? C4'te artık yok edelim bunu. Bu. Oha, yüzüme yapıştı C4. Vallahi kafama yapıştı. Allah çarpsın. Bakın arkadaşlar göstereyim. Oha, C4 beni götürüyor ağır olduğu için. Bekleyin ben öleyim. Nasıl bir iş la? C4'ü patlattım. Ben ölmedim. Kafama yapışan C4'te. Hayret. Bir tane buraya. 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 Bir tane gönderdim. Şu ince yere de bir tane koyalım. Bunu bir patlattıktan sonra devam edeceğim. Uzağa bir geçelim. Tırın içinden gidelim hatta. Evet. Yanına bir gidelim. Ayak düşmedi. Bekleyin. Ben meteor gelsin meteorlar. 3 tane meteor gönderdim. Yeterli bence 3 tane motor demişim. Meteor. Nasıl düşmüyorsun? Allah Allah. Neyse. O zaman ben de şey alırım. Şuna. Bomba. Değişik silah arkadaşlar. Ayağını aslında yok etsem düşer. Ayaklar hızlı parçalanıyor. Evet, düşürmeyi başardık gördüğünüz gibi. Düşsene oğlum. Oğlum ayakta durmayı nasıl başarıyorsun? Allah için söylüyorum. Allah Allah. Tamam, altta bir parça varmış. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bu videonun adına bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Öbürsü videoda Goblin gelecek arkadaşlar. Vuran bir tane yaratık. Elinde bir tane çivi saplanmış odun var. Onunla vuruyor. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. Yorum yapıp like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.